Yazın en vazgeçilmez aksesuarımız şapka oluyor. Merhaba, ben Diana, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu buket şapka nasıl dikilir birlikte inceleyeceğiz. Videoda anlatmış olduğum çizimi, eklediğim payları, yüksekliği, sonucu bu şekilde. Böyle inceleyelim. Derinlik bu kadar, gölgeliğin açılımı bu kadar. Peki biraz daha değiştirirsek, mesela bu şapka modelinde derinliği bir tek daha yüksek tuttum. Gölgelikse verevini verirken bu şapkada birer santim açılışı yaptım. Diğer şapkada bir buçuk santim açılışı yaptım. Şuradan görebiliriz. Bir buçuk, burada birer santim. Ayrıca bu şapkada gölgeliğin uzunluğu, derinliği altı santimse diğer şapkada dört santim. Ve farkımız bu şekilde. Böyle bir şapka. Bu arada bu altmış beden, bu elli sekiz beden. Bu da böyle. Ve tabii ki olmazsa olmazdır minikler için de böyle bir şapka dikilebilir. Şapkaya baktığımızda çok kolay dikiliyor düşünebiliriz ama bazı aşamalar bizi yorabilir. Orada sabırla, dikkatli dikiyoruz. Beni en zorladığı aşama yuvarlak detayı yan detaylarla birleştirmek. Çünkü detaylar birbirinden farklı. Diktiğimizde bu detayı bu detaya yedirmemiz gerekiyor. Mesela kafe dikiminde, kol diktiğimizde de aynı sorunu yaşayabiliyoruz. Bu detay sanki bu detaydan bir tık daha büyük duruyor ama yedirdiğimiz zaman her şey böyle derli toplu yerinde oturuyor. Şimdi şapkanın çizimine geçiyoruz ve çizim için tek ölçüye ihtiyacımız var. Bu mezureyi alıyoruz. Arka kısmı buradan geçiyor ve buradan ölçüyü bakıyoruz. doksan derece köşesini buluyorum. Baş çevrenizi ikiye bölün. Bendeki yirmi dokuz. Bu noktadan yirmi dokuz santim ölçüyoruz. Yüksekliği yedi on santim arası değişebilir. Siz kendinize göre ölçebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ben sekiz santim tutuyorum. Tam bir dikdörtgen çizmiş oluyoruz. Bu detayın tam ortasını bulalım. Bu bizim üst kenarımız. Üst kenardan orta çizgisinden aşağı doğru bir santim ölçüyoruz. Alt kenardan da aşağı doğru orta çizgisinden bir santim ölçüyoruz. İki noktayı belirttik. Şimdi alt kenardan yanlara doğru çizgimizi uzatıyoruz. bir buçuk santim olarak ekleyeceğiz. Bu noktayı bu noktayla birleştiriyoruz. Bu tarafta da aynı şekilde. Belirttiğimiz noktayı bu noktayla birleştiriyoruz. İsterseniz riga cetveli kullanabilirsiniz veya göz kararıyla böyle yuvarlatabilirsiniz.
Buradaki işaret ise bu işaretle aynı şekilde yuvarlatarak birleştiriyoruz. Bu tarafta bu çizgileri çizmiyorum. Neden? Çünkü ortasından katlayarak iki detayı, iki tarafı aynı anda bu çizgilerden kesiyoruz. Tam ortasından katlıyorum. Aynı anda iki tarafı eşit bir şekilde kesmiş oluyoruz. Şapkanın ikinci detayı yuvarlak kısmı, üst kısmı. Çapıyı bulmak için bu mesafeyi kullanıyoruz. Bu mesafe bizim yirmi dokuz santim ama burada hafiften aşağı indik, kontrol edelim. yirmi dokuz mu yoksa biraz büyüdü mü? yirmi dokuz. Yarı çapıyı bulmak için yirmi dokuz değeri bölü pi. Yani yirmi dokuz bölü üç nokta on dört. dokuz nokta iki aldım ve tam yuvarlağı çiziyoruz. İki detayımız hazır. Üçüncü detay için gölgelik bizim şu alt kenarı ölçmemiz gerekiyor. otuz iki. Bu noktadan otuz iki santim ölçüyoruz. Aşağı doğru gölgeliğin ne kadar geniş olmasını isterseniz ölçüsünü alıyorsunuz. Ben bu şapkada dört santim kullanacağım. Tam bir dikdörtgen oldu ve şimdi biz aralarından kesip detay açacağız ve revini vereceğiz. Ama nerede çizgimizi atıyoruz? Bu ölçü yediye bölüyoruz. dört nokta elli beş. İlk noktadan dört buçuğu ölçmüyorum. dört buçuğu ikiye bölüyorum. iki yirmi beş. Diğer taraftan da iki yirmi beş. Bu işaretten sonra dört buçuk olarak işaretleri ölçüp bırakıyorum. Bu şekilde ölçme sebebim, eğer burada dört buçuk ölçmüş olsaydık iki detaydan oluşacak gölgemiz ikinci detayda buradan eklenecek ve dört buçuk dört buçuk dokuz santim dümdüz bir detayımız olacak ve refsiz. Ama bu şekilde ölçüm yaparsak her taraftan eşit bir şekilde verevimizi vermiş oluyoruz. Şimdi buradan bu çizgilere paralel olarak çizgimizi atıyoruz. Ve çizdiğimiz çizgilerden kesiyoruz ama sonuna kadar değil. Yaklaşık iki milim bırakalım. Böyle rahatça açabilelim diye detayları. Şimdi detaylarımızı açacağız ve verevini vereceğiz. Verev aynı zamanda bir de ne kadar daha yukarı kalkmasını istiyoruz. Çok fazla açmayalım çünkü çok fazla açarsak bu sefer bizim gölgelik böyle buruşmaya başlayacak. Biz en iyisi bir buçuk olarak açalım. Bu arada başka bir zemin hazırlıyoruz. Tam dipten başlamıyoruz. Biraz aşağı çünkü açarak bizim detayımız yuvarlanacak. Ortaladım ve ilk ortadan birisini yapıştırıcıyla Yapıştırdık. Detayları açıyorum. Bu mesafeyi ölçerek bir, bir buçuk santim tutuyorum. Hafiften kaldırdım. Yapıştırıcıyı sürdüm. Yapıştırdım. Bir sonraki detay aynı. Hafiften yuvarlatarak kesiyoruz. Beden numarasını yazıyorum. elli sekiz beden. Tek ölçüye göre tüm kalıpları, detayları çıkartmış olduk. Şimdi kumaşa geçireceğiz. Kullanacağım kumaş konvers kot kumaşı ve iç kısmı için poplin kumaş. Ayrıca ön tarafta ufak bir nakış yapacağım. Nakış için yırtılabilir tela hazır aplikede kullanabilirsiniz veya elle nakışta ekleyebilirsiniz veya sade de şapka yapabilirsiniz. Detayları nasıl hazırlıyoruz? İç kısmı için şapkanın yan kısmı iki detaya ihtiyacımız var ve üst kısmı bir detaya ihtiyacımız var. Temel kumaşımızdan gölgelik dört adet, üst kısmı bir adet, yan tarafı iki adet. Detayların her taraftan birer santim pay bırakarak kesiyoruz. Bu iki detay hariç bu detaylarda pay bırakmadan kesiyoruz. Ama dikişi belirtmek için çizdikten ve kestikten sonra bir santim içine pay bırakarak çizgiyi atabilirsiniz. Kolayınıza gelirse. Kesime geçmeden önce aplikeyi makineye yükleyeceğim ve nakışa bırakacağım. Çünkü yaklaşık bir on beş dakika bir nakış işlemesi var. Nakış yaparken ben de detayları hazırlayacağım. Nakışı yapmak için böyle bir kumaş hazırladım. Bu bizim yan taraf. Sonra sığacak ve pay bırakılacak şeklinde yetecek kadar ve tabii ki kasnağa sığacak kadar yükseklik olarak hazırladım. Bir de bunun için kasnaktan bir tık büyük tele ihtiyacım var. Şöyle bir tela alt kısmına gelecek ve makineye tabii ki nakış makineye çeviriyorum. Nakış makineye geçişi makine kapalıyken yapıyorum. İlk önce buradaki çalışma tabloyu çıkartıyorum. Ayağı aldım. Nakış ayağı ve tornavida. Tornavida ile mevcut ayağı söküyoruz. Nakış ayağı yerleştiriyorum. Yerleştirdim ve sıkıştırıyorum. Ve makineyi şimdi açıyorum. Nakış için nakış ipliği kullanacağım. Normal ipliği çıkartıyorum. Nakış ipliğimiz farklı oluyor. Daha ince masuruyu takıyorum.
Tansiyona girdiğinden emin olalım. Tamam. Bu makinede dahil olan birçok nakış deseni seçeneklerimiz var. Ayrıca Artspira uygulamasına bağlantı kurabiliyoruz ve orada seçeneklerimiz artıyor ve U S B girişimiz de makinede mevcuttur. İstediğimiz resmi uygun formata çevirip flash karta aktarıp makineye aktarım yapabiliyoruz. Ve şimdi ben buraya ortaya bir tane emoji eklemek istiyorum, işlemek istiyorum. Onu buraya aktardım ve makineye birlikte yükleyelim. Bu şekilde duracak. Nakışa geçiyorum. Makineye dahil olan standart kasnak var ve ekstradan alabileceğimiz magnetik kasnak mevcuttur. Magnetik kasnağı kullanacağım. Alt kısmında mutlaka yırtılabilir tela kullanacağım. Ortalıyorum kumaşı. İşaretler aşağı bakıyor. Tamam. Bu kadar basit. Orada iğneyi de kontrol edin. Nakış için uygun bir iğne değilse onu da değiştiriyoruz. Benim şu anda nakış için uygun bir iğne takılı. Hafiften ekstradan ayağa kaldırıyoruz. Kasnakla giriş yapıyorum. Buradan takacağız. Denk getirip hafif aşağı itiyoruz. Yere oturdum. Makinem işlemi yaparken diğer detayları hazırlıyorum. Tüm detayları hazırladım. Makinede işlemeyi bitirdi. Eğer siz de işleme veya nakış veya aplike eklemek isterseniz bu aşamada eklemeniz en doğru. Şimdi kalıbı yerleştirerek emojisini ortalayarak veya isterseniz belki kenarda da bırakabilirsiniz. Bu kalıbı da geçirip pay bırakarak kesiyorum. Kalıbı ortadan katladım. Emojisini tam ortasına getiriyorum. Açalım bakalım. Bu detayım da tamamsa şapka dikimine geçiyoruz. Gölgeliklerle başlıyoruz. İki detayı yüz yüze bakacak şeklinde yerleştiriyoruz. Denk getiriyoruz. Yan dikişleri atıyoruz. Tabii ki payla birlikte. Yan dikişi, ikinci gölgelik, yan dikişleri. Ardından şapkanın orta kısmı, bu iç kısmı poplin kumaş yüz yüze denk getirdik.
Yan dikişleri kapatıyoruz. Yüzey tarafımız. İki detay üst üste yan dikişleri. Tüm yan dikişleri attıktan sonra paylarımızı böyle açarak her taraftan ütülüyoruz. Bu bizim iki tane gölgelik. Orta detayımızı üst kısmı buluyoruz. Doğrusunu karıştırmayalım yanlışlıkla. Ve yuvarlak detayımız var. Üst kısımla denk getiriyoruz. Her taraftan çevre boyu iğneleyelim. İğneledikten sonra bir santim bırakarak dikişimizi atacağız. İç detayları birleştiriyoruz. Ardından dış detaylarımızı da aynı şekilde açarak denk getiriyoruz. Dikişimizi atıyoruz. Dikişi atarken yuvarlak kısmı aşağı bakacak şeklinde yerleştiriyorum. Çünkü bu detayı biraz yedirmemiz gerekecek. Bu aşama biraz zor olabilir. Çünkü bu iki detay çok farklı şekil olarak ve onları birbirine yedirmek biraz zor. Bakın mesela burada bir potluk oluşuyor. Çünkü bu farklı bir detay. Bunu yatırıyoruz. Denk getiriyoruz. Hafiften esnetiyoruz gerekiyorsa. Dikişi attıktan sonra detayımızı bir de böyle çevirelim. Açalım yuvarlak kısmı bu tarafta. Bu şekilde dikiş payı kenarlara doğru yatıştıralım ve tam bu kısımdan dikişi geçelim. Dikişlerimizi attıktan sonra detaylarımız bu şekilde duruyor. Tabii ki biz en sonunda hepsini buharla güzelce ütüleriz, açarız. Ama birleştirdik mi duruşumuz bu. Şimdi gölgeliği geçiyoruz. Bu arada çevirmek için kimisi iç detayda burada birleştirme ufak bir boşluk bırakıyor. Yüzey tarafına çeviriyor en sonunda. Biz sizinle gölgelik tarafında çevirme yeri bırakacağız. Şimdi gölgeliğimizi iki detay açalım. Yüz yüze bakacak şeklinde yerleştiriyoruz.
Dikişlerimizi denk getiriyoruz. İç taraftan çevre boyu iğneleyelim. İğneledikten sonra dikişimizi atıyoruz ve ardından çevre boyu belirli mesafe ile çitleri atıyoruz. Dikişe gelmeden. Detayımızı çevirelim. İşi düzelterek ütüleyelim. Şimdi üst detaylarla birleştireceğiz. İlk önce bu detayla başlayalım. Detayların tekini alıyorum. İç kısmını şimdi ellemiyorum. Yüz, yüze bakacak şeklinde. İlk önce dikişleri denk getiriyorum. İğneliyorum. Çevre boyu iğneledim ve bir santim pay bırakarak dikişi atıyorum. Evet, biz bu detayı açtık. Bu bizim gölgelik. Bu detayları birleştirdikten sonra bizim kaldı bu detay. Burada da aynı. Yüz, yüze bakacak şeklinde dikişleri denk getiriyoruz. Çevre boyu iğneliyoruz ve dikişi atarken çevirmek için yüzey tarafına yaklaşık altı sekiz santim boşluk payı herhangi bir yerde bırakıyoruz. Bıraktığımız boşluktan yüzey tarafına çeviriyoruz. Girdiğimiz boşluğu gizli dikişle kapatıyoruz. Ardından şapkayı güzelce bir çevirelim. Ve bu gölgelik dikişi yerine otursun. Kenardan istediğiniz mesafeyle yan yana dikişlerimizi paralel olarak çevre boyu gölgelikte atalım. Ama önce güzelce düzeltelim bütün dikişleri. İçindeki dikişleri de hissederek hareket edelim. Tüm aşamaları tamamladık ve şapkamız hazır. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.